Artık canımız sıkılmıyor kardeşim. Ağabeyim Hasan'la ben, yani Hüseyin. Biz ne çok şeyi beraber yapardık. Okula beraber giderdik. Derslerimize beraber çalışırdık. Zaten can sıkıntımız da beraber oldu. Herhalde sonbahardı. Yağmur çok yağıyordu. Canımız hiçbir şey yapmak istemiyordu. Ağabeyim dedi ki, bir de Serhat ile Ferhat kardeşlere soralım. Onların da canı sıkılıyor muymuş? Bizim evde toplandık. Ayva ve nar yedik. Ağabeyim konuşmaya başladı ve neden canımız sıkılıyor acaba dedi. Ne onlar ne de biz sebebini hiç bulamadık. Sonra ağabeyim hepimize bir ödev verdi. Can sıkıntımızın geçmesi için ne yapalım? Herkes bu gece düşünsün. Yarın yine aynı saatte burada buluşalım. Ben gece boyunca düşündüm. Ağabeyim zaten düşünse de belli etmezdi. Ertesi gün oldu. Serhat'la Ferhat geldi. Bu sefer sarı üzüm ve leblebi yedik. Ihlamur bile içtik. Sonra herkes sırayla konuşmaya başladı. Satranç oynayalım diye düşündük. Ama dedi Serhat, satrançta atlar, filler, vezirler ne çok taş var. Ben hep karıştırıyorum. Bozuk paralarla çivili tahtada maç yapalım dedik. Ama çivili tahta kaybolmuştu. Yenisini yapmak çok vakit isterdi. Bize hemen bir çare lazım dedi Ferhat. Evde saklambaç oynamak da çok sıkıcı oluyor. Herkesin nereye saklanacağını hemen öğreniyoruz dedim ben de. Herkes konuştu ve biz anladık ki herkes biraz sıkılmış her oyundan. Sonra bir sessizlik oldu. Ben mavi ve kırmızı tükenmez kalemle kocaman bir nar resmi yapmaya başladım. Ama benim narımın kabuğu maviydi. Değişiklik olsun istemiştim. Ben resim yaparken ağabeyim bir önceki günün gazetesini okuyordu. Serhat pencereden dışarıyı seyrediyordu. Sokakta ne görüyorsa kardeşine anlatıyordu. Kardeşi de hem onu dinliyor hem de gazetenin bulmacasını çözmeye çalışıyordu. Herkes böyle bir şeyle uğraşıyordu işte. Ne kadar vakit geçti bilmiyorum. Bir anda aklıma geldi ve konuşmaya başladım. Tamam, işte bakın kendi başımıza kalınca yaptığımız şeyler var. Ve o şeylerle uğraşırken vakit nasıl da hızlı geçiyor dedim. Ağabeyim düşündü. Evet, aslında herkesin bir sevdiği varmış dedi. Heyecanlandık. Ağabeyim meseleyi hemen kavradı. Bana aferin dedi. Sen bizim işimizi kolayca çözdün. Sonra da anlatmaya başladı. Hasan ağabey Serhat'a ne yapmasını söylemiş olabilir?
Sen dışarıda gördüklerini kardeşine anlatmak yerine yazsan mesela, belki çok güzel hikayeler çıkar. Serhat evet dedi. Neden olmasın? Hasan ağabey Ferhat'a ne yapmasını söylemiş olabilir? Ferhat, sen bulmaca çözerken sayılarla ilgili bilmeceleri de çözsen hem matematiğin gelişmiş olur hem de güzelce vakit geçirirsin. Ben çok heyecanlandım. Evet, herkese bir iş çıkıyor, ne güzel dedim. Zaten ben de resim yapıyorum. Bakın, mavi kabuklu kocaman bir nar çizdim dedim. Hepsi çok beğendi. Tamam, işte benim de bir işim var artık. Peki ağabeyim ne iş yapacaktı? Onu da Serhat açıkladı. Serhat, Hasan ağabey için hangi öneriyi getirmiş olabilir? Sen de gazeteden sevdiğin haberleri, yazıları, fotoğrafları kessen, onları saklasan ne güzel bir albüm olur. Serhat pencereden bakmadan da hikayeler yazıyordu artık. Ferhat sadece gazeteden bulmaca çözmekle kalmadı. Sayılarla yapılmış bilmeceler, kelime oyunları öğrendi. Hatta televizyondaki yarışmaları bile takip etmeye başladı. Biz yapacak iş bulduk ya, çok mutluyduk. Mustafa Çiftçi.